Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Lego videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar, bekleyin bir dakika. Audi S1 e-tron quattro mudur? Ama okuyamadım.
Dur ben okuyayım, yardımcı olayım sana. Ne? Nereye okuyorsun?
Şurayı.
Audi S1 e-tron quattro arabası. Gerçeği burada.
Dur ya arkadaşlar, görmedim. Bunu yapacağız arkadaşlar. Bu araba abim yapmıştı arkadaşlar. Ancak yarım kalmış hatırlıyorsunuz. İşte bugün abim yaptığı arabanın küçüğünü yapacağız arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Arkadaşlarım da hemen göstereyim. Arkadaşlar. Evet, hadi videoya geçelim. Kutu açmayı seviyorum. Değil mi? Ben. Oo, paketli servis diyorsun.
Aa,
Paketli servis yapmışlar. Evet, çıkar.
çıkarmaları var.
O.
Sanırım bu neden yapmışlar sence biliyor musun? Mirali gelsene, bir şey yaptık.
Ne oldu?
Karşılaştık. Normalde
İçi açık oluyor.
hayır, normalde nasıl olurdu?
İçi görünük olur. İçi açık olurdu. Karton değil, plastik olur.
Hayır, hayır, camlı olurdu.
Camlı dediğimiz normal poşetin içinde olurdu değil mi?
Evet.
Gözüken. Peki size neden böyle kağıdın içine koymuşlar? Bir fikriniz var mı?
Neden? Neden?
Hayır, neden?
Mirali, sence neden koymuşlar kağıdın içine?
Kırılmasın diye mi? Yoksa yemek olduğu
Hayır.
Neden?
için mi?
Hayır.
Ne için?
Yok mu? Fikriniz yok mu? Herhangi bir fikriniz.
Yok.
Hayır.
Hangisi daha doğada yok olur? Erken yok olur? Poşet mi yoksa kağıt mı?
Kağıt. Aa, Lego sahipleri geri dönüşümlü çıktılar.
Evet, geri dönüşümden dolayı bence, çünkü bunun başka bir açıklaması yok. İlk kez böyle kağıdın içinde şuradan şu şekilde açıyorsun. Ama eskisinde poşet de hepsinde ve poşetleri yırtıyorduk, makasla falan kesiyorduk.
Makas.
Evet.
Şu anda bence çok daha güzel oldu.
Bence de.
Hani artık her yaş grubu bence bunu 4 yaş grubu da 5 yaş grubu da çok rahat bir şekilde yapabilir.
Bence de. Tamam baba dök.
Aramızda Legocular varsa bunu deneyin.
Hayır dök.
Aa, ikinci bir sürpriz.
Ne?
Eskiden nasıldı? Büyük poşetin içinde ufak ufak poşetler olurdu değil mi?
Evet.
Bunda yok.
Onlar bile kağıt poşetin içinde.
Oo!
Aa.
Onlar
Hiç şaşırmadım.
az önce taşırdın ama.
Evet, ben de.
Onlar bile kağıt poşetin içinde.
Hayır dök gitsin.
Evet, Lego geri dönüşüme çok büyük bence önem vermiş.
Evet.
Bence.
Arkadaşlar çevremizi kirletmeyelim.
Evet, aynen.
No. Ben şuraya ne oldu? Şuna hepsini şeklinde yapar mısın bana bir?
Evet, oldu.
Ve evet arkadaşlar, yeni bir araba vlogumuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Audi S1 e-tron quattro yaptık arkadaşlar. Ve arabamız bitti arkadaşlar. Şimdi abime göstereceğim, siz sonra görün. Hatta başta göstereyim. Bakın arkadaşlar böyle. Bir de diğer videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bugün görüşürüz ve bay bay.